Oldu mu? Aç bakayım bir chat'i. Geliyor mu sesimiz? Ha, F beş attılar bak şimdi. Bizim dünya bu. Chat bu. Bir izleyici bize anlık tepki burada anasını satayım.
Hiç anlamıyorum var ya.
Oo, selam.
Selamun aleyküm.
<laughs> Hadi bakayım. Ne yapıyorsunuz ya? Biraz geç kaldık. Muhabbet sardı. Bir de Kordi'yi çok dövdük. Şey oldu çocuk ya. Hastanelik oldu yani artık o...
Onu bitirdik bu gece.
Ne haber abi, nasılsın?
<laughs> İyi çok şükür, sen nasılsın?
İyi. Bir de şey gibi sanki anlık gelmişiz gibi. Az önce muhabbet ediyorduk zaten koyu koyu.
Aynen. Sabahtan beri.
Vallahi bir toplansın millet de gireriz.
Aynen. Beyler hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Selamlar selamlar. Dur ben bir sigara yakalım da ya takılalım ya. Ama ne ne dedi kasıyoruz ya.
Kafamıza göre be.
Hoş geldin. Ses nasıl duruyor? Senin ses şimdi beni bastırıyordur ha. İyi anlamda yani böyle.
Ses nasıl geliyor?
Ses sesler iyi mi?
Duyuyorsunuz mu arkadaşlar?
Bir ses kontrol. Sesler güzel.
Ses güzel, tamam.
Tamam, yakaladı. Daha önce Twitch izledin mi?
Hiç izlemedim ama.
Hiç izlemedim. Hiç alakan yok.
Yok emmoğlu. Yok yok hiç emmoğlu.
Geliyor mu kulağına böyle ne yapıyor la bunlar burada oyun oynuyor oyun oynuyor falan diye. Oldu mu hiç öyle?
Yo, senin yayınlarını birkaç kez gördüm.
Vallahi.
Güzeldi yani. O yüzden buradayız yani.
Biz, biz arkadaş ortamı. Öyle muhabbet ediyoruz milletle.
Aynen öyle.
Abone oluyorlar.
Makara kukara yani.
Hı. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beklemekten gevredik hocam. Oğlum abartmayın lan, sekiz dedik saat dokuz olmuş.
<laughs>
<laughs> Ne olacak lan?
Oğlum bu hızda ben okuyamam ha. Bir, bir bok göremiyorum ha ben.
Bak şimdi ben sana onu daha bir çözüme getireyim mi? Bak bunu buraya alırız. Tamam mı? Bunu da şöyle zoomlarız. Ama böyle ters bir şey görürsen de yapıştır lafı.
Göremiyorum ki, çok hızlı moruk.
<laughs> Onu abone chat'e alacağız şimdi.
<laughs>
Me- mecbur. Şimdi konsept konsept yok arkadaşlar. Dümdüz yayını açtık. Benim elimde sizden gelen sorular var. Bu soruları biraz gösterdim. Masaya dedi ki sikerim böyle soruları dedi. <laughs> Çok net yani. Ulan dedi on defa cevapladık bunları dedi. Haklı. Ben de baktım röportajlarında hep aynı sorular var.
Aynen öyle.
Ha, neden Massaka?
Neden Massaka? Ne zaman başladın falan filan.
Ne zaman ne yaptın? Kime kafa attın?
Ha.
Kimi indirdin? Belini kırdın?
Kimi öldürdün?
Kimi öldürdün? Bu tarz sorular geliyor. Ee, ama ben bekliyorum ki millet toplansın. İzleyici sayısı şöyle herhalde bizim bugün bir yirmi otuzu geçer zaten.
Nereden görüyoruz onu?
Bak şurada izleyici var.
yedi bin sekiz yüz.
Bu şu an daha yayın iki dakika oldu. sekiz bin kişiyle açtık. Bu güncellenecek şimdi. Bu bizim takipçi sayısı. Ondan sonra bu abone sayısı. Bu da yayının süresi. Bu kadar bir panel. Bir de bizim chat. Aslan gibi orada.
Aynen.
Nasıl gidiyor hayat? Yolunda mı her şey?
Çok şükür. Her şey yolunda.
İstanbul'a geldin.
Aynen öyle. Berlin'den geldik. Kafamıza göre takılıyoruz şu an. Senin yanındayız babam. Aynen.
Eyvallah. <laughs> Vallahi ya o kadar yukarıdaki muhabbeti tam yayınlayabileceğimiz muhabbet değildi ama dahil olsaydınız makara döndü yukarıda. Kalabalığız bir de. on beş kişi falanız totalde.
Aynen aynen aynen.
Ne olaylar yukarıda ha, ama yapamayız. Reisler toplanmış. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Abi dis. Ne disi lan?
Kime diss oğlum?
Kime dis oğlum? Hayırdır? Kim bize dis atabiliyor oğlum böyle bir moddayken?
<laughs> Bir kişi varmış burada bize diss atmış falan filan.
<laughs> Ha var mı? O, o- onu şimdi ben getireceğim.
Onu sonradan halledeceğiz.
Onu halledeceğiz.
Aynen.
Biliyorsunuz Massaka ile feat atsan ne olur? Bilmem ne ne olur diyen bir arkadaşımız var. Adı Cordyceps.
Aynen öyle.
Yüzü bembeyaz. İki buçuk <laughs> saattir yüzü bembeyaz.
<laughs> Oğlum yavaş nefes al.
Sakin ol oğlum, sakin ol. Çok hasar bırakma.
La. Nefes al, nefes ver. Kendine gel. Sonra seni halledeceğiz.
Sonra paketleyeceğiz.
Adamım benim.
Sen rahat ol. Ondan sonracığıma başka biz kendimiz muhabbetimizi yaptık. Oturduk. Hatta müzik açalım dedik. Dedi ki Massaka ne müziği lan, dümdüz gir dedi. Girdik.
Aynen öyle. Bak gök de gürlüyor.
Gök de gürlüyor.
Aynen.
Atraksiyon olur bugün.
Tam tam atmosferdeyiz ya şu an.
Tam yayın günü.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Sen de hoş geldin.
Güzel bir yayın olacak.
İnşallah. Hoş sohbet, anılara boğulacağımız.
Eyvallah.
Benim konseptim genelde şey, konsept falan yok bende. Kurgu, içerik falan ben.
Konsepte gerek yok zaten. Biz biziz.
Dümdüz. Yani bende ne böyle aman şu tutsun, aman şunu yapalım, aman bunu yapalım çok fazla yok. Bir tek Kordi'yi konuştuk, dürüstçe söyleyeyim, biliyorsun.
Aynen.
Ondan sonra onun dışında da e, soru cevap.
Yani bir hazırlık falan yok burada yani.
Hiçbir şey yok. Goy goy.
Kafamıza göre takılıyoruz.
Sıkıldığımızda kapar gideriz. Eğlenirsek devam ederiz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Muhabbetimiz bu. Abi dövdürecek misiniz Kordi'yi? Yok oğlum estağfurullah, öyle bir şey olur mu? Dövdürmek hafif kalır amına koyayım. Ne dövmesi?
Ama başka şeyler yapabiliriz yani.
<laughs> Lan banlanacağız galiba kesin.
Canım benim.
Kardeşim. Ha, saygılar abime.